Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim tarifim olan bir milkshake yapacağız. Malzemeler: fıstıklı ve sade dondurma, yarım bardak süt ve Haribo. İlk önce süt dondurmayı koyuyoruz. Dondurmayı istediğiniz şeyden koyabilirsiniz. Aroma. Ben fıstığı tercih ediyorum ve sade. Tamam. Sonra sütümüzü ekliyoruz. Biraz fazla oldu. Sonra da Haribo'ları ekliyoruz. Bu tarifi ben de ilk defa deniyorum. Evinizde kremanız varsa ekleyebilirsiniz üstüne süsleme olarak. Çalıştıralım. Sanırsam oldu. Deneyebilirsiniz. Afiyet olsun ama siz daha çok malzeme kullanın. Biz biraz az kullanmışız. Ne kadar malzeme o kadar güzel oluyor ama böyle de gayet güzel bir milkshake'iniz olabilir. Çok güzel kokuyor. Afiyet olsun.